Hemen yer belirleyelim. 6 gen. Bura olmaz. Arka taraf. Ana binanın arka tarafına bence odaklanalım. Buraları donatacağım.
Arkaya doğru. Güzel çarpmıştı herife ya.
Çok güzel. Sen hızlıca gez buraları.
Abi burada Jungle Gym'de iki adam vardı.
Nereye bitti? Karşıda bir yer bitti. Güzel. Geldim. <laughs>
<laughs>
Sana verdi canını bildiğin. Şunu kırayım. Burayla uğraşmayayım boşuna.
Abi bu Jungle Gym var ya bak hemen arkamdaki. Buraya atabilirsen güzel olur trap.
Geliyorum.
Hayır ya.
Nereye bitti? Ha, uzak bitti. Güzel.
Yat aşağı.
<laughs>
Şansımı deneyeyim dedim, oldu.
Başka şurada bir tane boş var. Çok güzel be. Kurtardılar herhalde. Aynen. Sana doğru geliyor. Aldım.
Tamam, ben kaybetmiştim onu.
Ben şunu tekrar kuracağım. Nerede bitti? Şurada bitti. Okey. 1, 2, 3, 4, 5. Sana doğru geliyor. Baraka kapısı. Baraka kapısı. Aldım. Tamam. Bunlar takım bu arada. Minimum 6 kişi. Çok güzel.
Gerizekalı mısın oğlum? <laughs>
Hemen onu gönderir göndermez bu tarafa gel. Uzaktasın.
Tamamdır.
Aa, şurada biri var.
Abi main'i yaptırıyoruz herhalde değil mi?
Aha.
Ona yapacak bir şey yok çünkü.
Barakaya doğru gidiyor bir tanesi. Su deposunu falan yapmasınlar. Şey aman. Galov'u yapmasınlar yeter. Aldım. Nereye bitti? Ha tamam, çok güzel. Bizim taraflar hala çok dokunmadılar herhalde. Harikasın. Hop. Sen oraları gez. Ben şuradan tuzak toplayıp geleceğim.
Fizik var burada. Ah be.
Vurdum. Adam alıyor.
Aldım.
Abi şunu çimenden dolayı göremedim ya. Neyse. Yellow yapıyor, yellow yapıyor.
Çok güzel.
<chuckles> Önüne takıldı.
Bir tane de ana bina penceresine atacağım.
Jungle Gym'i yapıyorlar ya. Bitmek üzere.
Hemen geleceğim. İşte bu be. Galova geldim. Hemen bir aura görelim. Var mı biri? Yok. Bu pencereye kurmayacağım ya.
Gel kanka bir daha düşmeye hazır mısın?
Tamam, şunu bir daha kuralım.
Çok kötü başlattım testereyi.
Hoppa.
Fearmonger'la yetiştim adama var ya bir testerede.
Hacı burası of. Ölüm alanı oldu bildiğin ya. <laughs> Dur bakayım. Ana binaya gidiş yollarını kapatmaya çalışayım. Ha. Hangisini aldı lan?
Tuzak oldu böyle.
Nerede bozdu? Ha şurada. Okey. <laughs> Biri daha var burada.
<laughs>
Ay split'ine tüküreyim. Ana binaya git. Ana binaya git kanki. Kanki ana binaya git. Evet yapabilirsin, ana binaya git. Aldım. Hala ölmedi. Oha.
Orada abi bir tane jenin oradadır adam.
Tamam. Arkasından dolaşmaya çalışıyorum. Buldum. Görüyorsundur orasını. Ben kaybettim şu an, sis attı çünkü.
Hı hı. Gördüm. Yukarı çıktı abi, yukarı çıktı balkondan.
Sen de. <laughs>
Hop. <laughs>
Abi çok iyi kill ya.
Abi birkaç yerde senin verdiğin Fearmonger'la overdrive olmadan yetiştim adama spotta.
Aha. Vallahi.
Diğerine de zaten aynen. Diğerine de zaten trap'ten kaçacağım diye yine tek yedi benden.
Hmm.
Şimdi haritaya bağlı. RPD gelirse sıçtık zaten.
Aynen. Açık bir harita gelsin de ya. Asik.
<chuckles> Şom ağzım.
Bakalım bu taraf mı öbür taraf mı? Bu taraf daha iyi gibi. 1, 2, 3, 4.
Yani,
Tamam bu taraf.
burada sana bağlı biraz. Dediğim gibi abi.
Kurmaya çalışıyorum.
Sen çok güzel kitlersen eğer spotları.
Öbür tarafa gitme. Öbür tarafa gitme. Aa, buraya başlamışlar bile. Şurayı alayım ben hemen. Gel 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 gel. Ha, gerçi sen şey yapıyorsun.
Geliyorum da o jene 3 kişi oturdu, gördün mü onu?
Hadi be. Çok güzel.
Aslan heykelinde adam var abi.
Tamam. Şuraları bir donatayım da.
Buradan atlar.
Ben yukarı çıkayım hızlıca.
Ya. Aslan.
Aha. Sen de o. Çok güzel.
Çok güzel. Benden kaçarken yakalandı ya.
Geri oluşturuyor şeyi. God paleti.
Çok güzel. M1 vurursan süper olur. Bu kadar. Vuruyorum. Ha neyse. Tamam. Çok güzel. Tamam. Gönderiyorum ben de bunu. Kırarsın onu.
Adam gördün abi.
Aha, sen devam et. Gezmeye çalış bizim taraflara.
Oh.
Ya yok artık ya.
Ne oldu?
Vallahi neden böyle tuzakları ya. Oğlum çok minik bir yer var kenarda. Oradan sıyrılıp geçiyor ya. Çok minik ya. Tamam, bunu da geçememesi lazım artık. Durdum yine. Hemen yukarı çıkıyorum.
Oo, 3 kişi var abi burada.
Tamam. Tamam. Ben yan taraftan devam edeceğim. Sen burayı koru. Aynen.
Ben masayı aldım abi, masadaki adamı.
Hoppa. Gönderdim. Tamam, buradaki tuzaklar çok güzel iş yapıyor ya.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Öyle çalışmıyor.
<laughs> Undetectable verdim bana.
Fatih abi adamı merdivende yakaladım.
Ne oldu?
Adam çaresizlikten cross denedi abi dibimde.
Valla.
Ha.
Nerede patlattı? Ha, uzaklaşma aman. Heh. Şuraya da kuracağım. Aha harika be. Atlamaya çalışacağım yanına. Lütfen biri kurtarmasın. Güzel. Tamam, aldım bunu.
Ben de aldım.
Güzel, harika. Akıyoruz ya.
Yukarıyı kontrol edeceğim.
Şöyle yapalım. Buradan geçemezler. Burayı bir daha tuzaklayayım. Ah be! Son milisaniyede ya. Tamam, burada alırım diye düşünüyorum ama. Bir sola.
Benim buraya gelir mi o?
Aslansın be.
Ha, tamamdır.
<laughs> Bunların niye ayak izleri yok ya?
Bozamazsın kanka. <laughs> Fatih abi.
Ne oldu?
Fatih abi onu görmeliydin.
Ne oldu?
İki kişi senin şeyde sıkışmış, o palete koymuşsun ya silah odasını.
Ha?
Burada iki kişi sıkışmış, birini testereyle düşürdüm. Diğeri de tuzağı bozarken M1 attım. Adam paleti devirdi tuzağı dodge'lamak için. Ben M1'imi yenileyene kadar paletten kaydı, grabledim onunla.
Çok güzel.
Senaryoya bakar mısın ya?
<laughs> Ben şunu da kurayım hızlıca. İşte bu be. Nerede? Ha, gidiyorum arkaya. Ulan yan yana geziyorlarmış ya. Ne tarafa gittiler? Yukarı gittiler. Benim yukarıya da kurmam lazım ya. Aha. Aldım mı? Yetişti palete. Gelebileceğim mi? Bedavaya alalım bunu.
Geliyorum, geliyorum.
Direkt M1 ile gel. Ses çıkarma.
Bu kadar. Kırıyorum. Sen gönderirsin. İki kişi kaldı zaten. Tamam, ben öbür tarafa bakayım.
Tamam, ben bahçeye bakıyorum ya.
Tamam, bir tane ses duydum burada. Lütfen yetişeyim.
Heh, bahçedekini kapattım. Bahçedekini kapattım.
Tamam, bir tane de burada kapattım. Birinin ayak izlerini gördüm. Ayak izlerini takip ediyorum.
Ya, son kapağı da buldum. Son kapağı da buldum.
Sola döndü. Welcome Leon tarafına doğru mu gidiyor? Ha, sen buldun. Okey.
Son kapağı buldum.
Ana hole geliyor. Görüyorsundur. Hop. Ben şeye tuzak kuracağım kapıya. Öbür kapılara gidersin. Bir patlaması. Aha, harika be.
Yakaladım.
Bu kadar be. Hop şuraya bir tane daha.
Çok iyi be. Çok iyi be.
Hoppa. Hacı bu haritada bile çalıştı bu ikili ya.
<chuckles>
<laughs> Hemen bir bakıyoruz.
Burada nasıl yapıyoruz?
Uf, çok dağınık ya.
Abi şöyle yapamaz mıyız? Bak soluma bak benim bir. Benim soluma bak.
Aynen.
Görüyorsun 4 can var ya burada. Bir de burada var bak 5-6.
1, 1, 2, 3, 4. Evet, aynen. Tamam. Ana binanın öbür tarafını sallıyoruz.
Ah lan vuruyordum. Piksel farkıyla ya. Nereye gitti bu?
Burada var. Çok güzel. Yine aynı yerde de salacağım. Bunu da alalım. Devam. Helal Volkan.
Adam buluyorum da deviriyorum.
Aha. Aynen.
Döndüm bu tarafa.
Aldım. Öbür tarafa gidersen benden uzağa. Süper olur. Şurayı bir kontrol edelim.
Ha, bu çevrede şu an yapan yok ama hook'tan alındı adam. Tamam gidiyorum buraya. Oyun geriye atmasaydı beni en azından bir ihtimal atardım ben bu körü.
Aha baraka. Ya yine kurtuldu. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne tarafa gitti? Sana doğru yanaşıyor. Alıyorum ama. Çok güzel. Ya gördün adamı. Çok güzel. <laughs>
İlerlemiş bir can sesi duyuyorum ama. O abi orta orta orta.
Evet. Geldim. Ben tek vereceğim. Sen devam et. Hemen öbür tarafı kontrol edersin. Şuralara bakacağım hızlıca. Çok ilerlemiş bir şey yoksa tuzak alıp geliyorum ben. Bu tarafta yok. Şunu alalım. Nerede? Baraka tarafında kırdı. Görüyorsundur.
Ana binaya girdi ama hiç gitmeyeceğim peşinden.
Bunu da alalım. Ben ana binayı da keseceğim birazdan. Şu bir. Bir tane de pencereye atmam lazım. Bir tane şöyle güçlü bir pencere. Ha tamam. Buradan gidelim şimdi. Buraları patlatmaya başladılar.
Sprint, tebrikler. Çok güzel. Şunu kıralım. Hiç uğraşmayacağım. Güzel, evet. Öldü. Devam.
Fatih abi Shake'i abuse'layan bir Kate var ya.
Gezmeye devam. Tamam, böyle böyle alacağız. Yapamasınlar yeter.
Aha kanka öldüm.
Hop. Aynen aynen, o tarafa git. O tarafa git.
Ya vakumlattı ya. İster istemez vakumlattı herif ya.
Öldü. Güzel. Bir gezersin.
Kırdılar ya.
Yok yok. Uzakta can yok ki.
Bakayım. Ha yok yok tamam güzel o zaman.
Bir kişi ölmüş. Çok güzel. Tamam, ben senin geldiğin yere doğru gideceğim.
<laughs> Kanka ne anlamı kaldı o zaman ya?
<laughs> Öldü. Çok iyi. Ben buraları tekrar kuracağım. Hop. <laughs>
<chuckles>
Bunun lokasyonu çok iyi ya. Ana binaya giremiyor. Buralarda var mı kırılmış? Yok. Tamam, uzakta kırılmışları ben bir düzelteyim.
Bu paleta geri döner mi buraya?
Şöyle yapalım. Bunu belki görmezler. Bunu da yapalım. Süpersin.
<chuckles>
<laughs> Tamam. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Bu jeni yapan var mı? Yok. Bayağı korkmaya başladılar bu arada. Fark etmişsindir.
Evet.
<laughs> Yanaşamıyorlar artık.
Gelmiyorlar artık jenlere. Bu piç gelmiş geri buraya.
Çok güzel.
Kanka bir sonraki gelişin ölümün olacaktı. Bunu biliyorum.
Var mı herhangi bir aktivasyon orada? Aha. Burada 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 burada. Sana geliyor. Aha. <laughs> Gönderiyorum. Burada nefes aldığı her yerde trap var. <laughs> Ben bir ana binaya falan bakacağım şöyle. Bir yerde saklanıyor çünkü bunlar. Sen şey devam et. Jen gezmeye. Ha, burada bir tanesi. Sprint attı. Hadi tuzağa yakalattırırım seni. Hop. Tamam, bizim mekana doğru gidiyor. Çok güzel. Barakaya gidiyor.
Ne oluyor orada? AFK mı biri?
Hacı Baraka'da hiçbir yere giremezsin.
Fatih abi neyse gitmiş köşeye küsmüş abi. <chuckles>
<laughs> Şimdi.
Açılacak.
Aha, bir hatch buldum. Baraka tarafında. Ah, hatch buldum. 2. Ah, hatch. Ah be.
Ya çıktığı yere bak ya.
Tamam. Aynen, o ikisi arasında git gelsen.
Ne haber? <laughs>
Uçabilir miyim ona buradan?
Bir ihtimal. Ben senin önüne doğru sürükleyeceğim.
Önüme bir şey çıktı.
Ah be. Ah be gülüm. <laughs>
<chuckles>